Merhaba arkadaşlar, benim adım Gizem Çetin. İzmir Bornova Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programında görev almaktayım. Bu videodaki konumuz kaynakların kullanımında tasarruflu olmaya özen gösterir. Günlük yaşamımızda birçok kaynak kullanırız. Su, elektrik, doğalgaz, odun, kömür, petrol kullandığımız kaynaklardan bazılarıdır. Doğada bu kaynaklar sınırlıdır. Bilinçsiz kullanılması sonucunda bu kaynaklar tükenebilir. Kullandığımız kaynakları iki gruba ayırabiliriz. 1. Tükenebilir, yenilenemeyen kaynaklar. 2. Tükenmeyen, yenilenebilir kaynaklar. Tükenebilir, yenilenemeyen kaynaklara bakalım. Bilinçsiz kullanıldığında bitebilen kaynaklardır. Bunlar elektrik, su, doğalgaz, kömür, petrol, odun gibi kaynaklardır. Tükenmeyen, yenilenebilir kaynaklar, güneş ve rüzgar enerjisi bitmeyen ve yenilenebilir kaynaklara örnektir. Evet, burada kaynaklar görüyoruz. Akarsu ve yeraltı suyu, dalga ve gelgit, doğalgaz, güneş, hava, hayvanlar, kömür, madenler, orman, petrol, rüzgar, toprak. Sürdürülebilirlik nedir? Şimdi bir bunun tanımına bakalım. Üretim ve çeşitliliğin devamlılığı sağlanırken insanlığın yaşamının devamlı olmasıdır. Başka bir ifade ile sürdürülebilirlik, kendi ihtiyaçlarımızı gelecek nesillerin ihtiyaçlarından ödün vermeden karşılayabilmemizdir. Yani bizden sonra dünyada yaşayacak olan insanların da en az bizim kadar kaynaklardan yararlanmasını sağlayabilmektir. Sürdürülebilirlik neden önemlidir? Sanayinin ihtiyaç duyduğu enerji ihtiyacının artması, petrol ve kömür gibi yenilenemeyen doğal kaynakların kullanılmaya başlanmasına neden olmuştur. Sanayinin giderek baskın sektör olması, insanların tarıma dayalı ekonomisinin yarattığı çevresel bozulmalara yenilerinin hızla ve daha büyük çapta eklenmesine yol açmıştır. Hızlı sanayileşme ve bunun bir sonucu olarak modern şehirleşme, hızlı nüfus artışı gibi etkenler hava, su ve toprak kirliliğine ve bununla birlikte biyoçeşitlilikte azalmaya neden olmuştur. Toprak kaybı ve çölleşme gibi problemlerin daha da ciddi boyutlara ulaşması sonucunu doğurmuştur.
Damlayan muslukların tamir edilmesi ve banyo yaparken suyun uzun süre kullanılmaması su tasarrufu sağlayacaktır. Sanayide bir damla akan su yılda yaklaşık 1 tonluk bir tüketime yol açar. Gereksiz yere tüketime yani. Dişinizi fırçalarken suyu kapatın. Neredeyse 10 litre su siz dişinizi fırçalarken boşa akıyor. Suyun boşa gitmemesi için dişimizi fırçalarken suyu kapatmalıyız. Sebze ve meyveleri su dolu bir kaba koyup biraz bekletip yıkarsak daha az su tüketmiş oluruz. Bu yöntemle 4 kişilik bir aile yılda 18 ton su tasarrufu sağlayabilir. Aşağıdaki fotoğraflarda gördüğünüz gibi elimizde yıkayınca çok fazla su gidiyor ama bir kaba suyu doldurup içine yeşillikleri koyduğumuzda, meyve sebzeleri koyduğumuzda daha az suyla yıkamış oluyoruz. Yıkama sularını dökmüyoruz lavaboya. Ne yapıyormuşuz bunları? Çiçeklerimizi sulamak için tekrar kullanabiliyormuşuz. Bulaşıkları makinede yıkamak 4 kişilik bir aile elde yıkamaya göre yükleme başına ortalama 111 litre su tasarrufu yapabilir. Bu yüzden bulaşıkları elde değil makinede yıkamalıyız. Yani bir kere makineyi çalıştırdığımızda 111 litre su tasarrufu yapabiliyormuşuz. Duş başlığınızı tasarruflu duş başlığı ile değiştirirseniz su kullanımını 20 litreden 9 litreye düşürebilirsiniz. Gereksiz yanan ışıkları söndürmeliyiz. Bu okulda da aynı şekilde, evde de aynı şekilde. Nerede gereksiz yanan bir ışık varsa onu hemen söndürmeliyiz. Evlerde ampullerimizi tasarruflu lamba ile değiştirmeliyiz. Böylece elektrikten tasarruf sağlarız. Çamaşır ve bulaşık makinelerini tam kapasite doldurarak çalıştırın. Az ve sık yıkama ile yüksek enerji harcarsınız. Hem daha fazla su harcamış oluruz hem de daha fazla enerji harcamış oluruz. Bu yüzden makineleri tamamen doldurup da yıkamalıyız. Buzdolabı kapağını uzun süre açık tutmayın ve kapağı gün içinde sık sık açıp kapatmayın. Bu buzdolabının soğutma işlemi yapmak için daha fazla enerji harcamasına neden olur. Elektronik eşyaları kullanmıyorsanız fişini çekin. Televizyon fişi takılı olduğunda bekleme modundadır ve enerji harcamaya devam eder. Bu bilgisayarlarınız için de geçerli. Ailece alışveriş listesi hazırlayın. Bu listeye uymaya özen göstermelisiniz. Bu da sizi daha tasarruflu alışveriş yapmaya yönlendiren bir şey ve gereksiz bir şey almamanızı sağlayan bir liste.
Alışveriş yaparken satın aldığımız ürünlerin son kullanma tarihine mutlaka bakmalıyız. Çabuk bozulabilecek ürünlerden fazla miktarda almamalıyız. Ve çabuk bozulabilecek ürünleri hemen tüketmeliyiz, bozulmadan, tarihi geçmeden. Tarihi geçince ne oluyor? Zehirlenme ihtimalimiz olduğu için çöpe atmak durumunda kalıyoruz. Ne kadar çok tasarruf yaparsak cebimizde o kadar çok paramız kalır. Çünkü daha az su, daha az enerji harcamış oluruz. Tasarruflu olmazsak dünyamız aşağıda gördüğümüz fotoğraftaki gibi kurak olabilir. Çünkü suyu ne kadar tüketirsek doğada o kadar azalıyor. Elektriğini ne kadar tüketirsek doğayı o kadar etkiliyoruz. Bu yüzden tasarruflu olmalıyız ki dünyamız çölleşmesin, kuraklaşmasın. Şimdi alıştırmalara geçelim. Eğer bu cümle doğruysa başına D koyuyoruz, yanlışsa Y koyuyoruz. Kaynakları gereğinden fazla kullanmamalıyız. Doğru, ihtiyacımız kadar kullanmalıyız. İzlemesek bile televizyonu açık tutabiliriz. Yanlış, çünkü televizyon kapalı bile olsa fişini çekmediğimiz sürece hep enerji harcıyor. Kaynaklarımızı kullanırken bilinçli olmalıyız. Doğru. Tasarruf etmek için bulaşıkları elde yıkamalıyız. Yanlış. Ne söylemiştik? Bir makine bulaşıkla 111 litre suyu kurtarabiliriz. Kaynaklar hiçbir zaman tükenmez. Yanlış. Tükenebilir. Boşa akan muslukları kapatmalıyız. Doğru. Kaynaklarımızı gereksiz yere kullanırsak yüksek fatura gelebilir. Doğru. Yanlış yazılmış bazı kelimeler. Buna dikkat edin. Dişlerimizi fırçalarken suyu kapatmalıyız. Doğru. Bu video bu kadardı. Her videonun sonunda söylediğim gibi evde kalın, sağlıklı kalın.